Saç dökülmelerinizi durdurmaya geldim. En büyük saç sorunlarından biri de saç dökülmesi. Piyasada bir sürü dökülme karşıtı şampuan var. Peki hangisi doğru? Hangisi saçımıza uygun? Hangisini kullanacağız? Kendim kullandım, çok beğendim. Bir sürü kişiye önerdim. Bir sürü kişi benim önerimle satın aldı ve çok memnun kaldı. Tabii ki de ReAgain markasının dökülme karşıtı şampuanı. Ben de saçlarımı bugün bu şampuanla yıkadım. Saçlarım kururken ben de size birazcık içeriğinden bahsedeyim. Harika bir içerik listesi var. Nazik köpürtücülerden sonra hidrolize keratin, hidrolize kolajen, hidrolize buğday proteini, pantenol, E vitamini, jojoba yağı, aloe vera, ısırgan otu, amla, gliserin, Hint yağı ve en önemlisi saç köklerini müthiş bir şekilde güçlendirip canlandırarak dökülmeyi durduran Procapil içeriği var. üç bileşenden oluşuyor ve saçlara gerçekten çok iyi geliyor. Bu şampuanda olması beni çok mutlu etti. Gerçekten saçlarıma çok iyi geldi. Dökülmemi durdurdu. Yağlanmamı geciktirdi ve saçlarım çok daha güçlü, çok daha parlak gözüküyor. Dökülme karşıtı bakımı destekleyecek bir ürün daha kullanıyorum. Duştan sonra yaptığım ilk şey ReAgain markasının saç dökülme karşıtı serumunu saç diplerime uygulamak oluyor. Saçlarımı kuruttum geldim. Ekstra bir bukle belirginleştirici ürün de uygulamadım. Şöyle saçlarımın doğal halini bir görelim diye. Birazcık nem desteği uyguladım sadece ve sonuç bence çok iyi. Saç diplerim tertemiz. Asla kepek gibi bir sorun yaratmıyor. Saç dökülmem minimum. Neredeyse hiç dökülmedi diyebilirim. Sadece bir iki tel. Canlı, parlak, hacimli, çok iyi duruyor. Ben sonucu hep çok beğeniyorum zaten. Dökülme karşıtı etkilerinin yanında sülfat ve paraben içermiyor. Buna rağmen çok iyi bir şekilde köpürerek saçları çok güzel arındırıyor. Düzenli kullandığınızda hem dökülmeleriniz duracak hem de saç kökleriniz güçlenecek. Tüm saç tiplerine uygun harika bir şampuan. Eğer saç dökülmesi problemi yaşıyorsanız ve bir şampuan arayışındaysanız mutlaka bu şampuana bakmanızı öneririm. Ek olarak bu serumla da destekleyebilirsiniz tabii ki. Saç dökülmesi konusunda şimdiye kadar kullandığım ürünlerin içinde en iyisi buydu. Mutlaka tekrar tekrar alacağım.